Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, önceki dersimizde namazın mekruh olduğu, tahrime mekruh olduğu ve kişinin kılacağı zaman günahkar olacağı vakitleri işlemiştik. Dedi ki kişi sabah namazına kalkıp kıldıktan sonra ta güneş 2-3 metre boyu çıkana kadar namaz kılması kişinin mekruhtur. Yine öğlen vakti tam zeval vaktinde ve öğle namazı zeval vaktinden, yani güneşin tam dünyanın ortasına, göğün ortasına geldiği vakitten öğle vaktine kadar ki ben dün 30 dakikaya kadar, 15 dakikaya kadar çıkabileceğini söyledim. Halbuki öyle değilmiş, geçen derste öyle söyledim. Ben tekrar bakınca aslında en fazla 5 dakika 10 dakika var aralarında. Pek bir şey yoktur. İşte o vakitte namaz kılmak mekruhtur. Bir de ikindi namazını kıldıktan sonra ta akşam vaktine kadar yine namaz kılmak mekruhtur. Ancak dedi ki eğer mesela namaz kılmak için sebep varsa o ayrı. O zaman kılınabilir. Faslun, yeni bir konu ve salatul cemaati sünnetun müekkedetun. Cemaatle namaz kılmak hayrı çok fazla olan bir sünnettir. Mesela normal namazdan 27 kat daha hayırlıdır. Ancak burada her ne kadar musannif burada mesela sünnet-i müekkede dese de aslında cemaatle namaz farz-ı kifayedir. Yani İmam Nevevi'nin görüşüne göre cemaatle namaz kılmak farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye olduğu için, yani farz-ı kifaye nedir daha doğrusu? O topluluktan, yani bir topluluktan bir kısmının yapmasıyla diğerlerinin üzerinden vebalin kalktığı, farziyetin kalktığı farzdır. İşte o türden bir farzdır. Yani herkese bireysel olarak farz değildir. Hani topluma farz kılınmış, yani birileriniz yapsın, diğerleri artık yapmasa da olur gibi bir farziyeti var bu farz-ı kifayet. İşte aslına bakılırsa cemaatle namaz kılmak farz-ı kifayedir ve hayrı da çok fazladır yine. Yani normal bir namazdan 27 kat daha hayırlıdır. Cemaatle namaz kılındığı zaman kişi zaten otomatikmen imama tabidir. Yani imam ne yaparsa onu yapar, o ayrı mesele. Ve alel me'mumi, onu inşallah ayrıntılı kitaplarda göreceğiz, fıkıh kitaplarında. Ve alel me'mumi, Me'mum yani imama tabi olan kişi, me'mum imama tabi olan kişi ve ala yani onun için vardır, o yapmalıdır anlamında. En yenviye niyet getirilmesi gerekir. El i'timame imama tabi olma niyetini getirmesi gerekir. Yani mesela diyelim öğle namazı kılınacak, camiye gidildi. İmam Allahu Ekber diyor ya, işte ona tabi olan cemaatin her biri de niyet ettim öğle namazının farzını kılmaya imama tabi olarak demeleri gerekmektedir. Yoksa namazları tek başına kılmış olurlar. Böyle bir durum var. Yani herkes tek başına imama tabi olmak zorunda. Ha isterse mesela bunu Arapçada söyleyebilir. Mesela usalli farda zuhri muktediyen bil imam. İmama uyarak. Ya da isterse mesela Türkçe söyler. Yani niyet ettim öğle namazını imamla beraber kılmaya, imamla kılmaya der ve imama tabi olarak diyebilir. Yani o tabi olduğunu belirtecek bir cümle. Yani belirli bir kalıp olması gerekmez. Demesi zorunludur dedik ya, eğer söylemezse namazı münferiden kılmış oluyor ve hatta münferiden kıldığı için imamın hareketlerini beklerse, yani fazlaca beklerse namazı bozulmuş olur. Çünkü dışarıdan birisinin yaptıklarına uyuyor. Onun için yani kişilerin, insanların bu durumu bilmeleri gerekiyor. Ama dunel imamı. Ama bu imam için farz değil. Ya mesela imam cemaatle namaz kıldıracak ya. İmam ben imamlık yapıyorum demek zorunda değil. Mesela öğle namazını kılıyorum imam olarak demek zorunda değil. Yani usalli farda zuhri imamen olarak demek zorunda değildir dedik. Yani çünkü diğerleri onu imam olarak gördüğü için otomatikmen zaten imam oluyor gibi oluyor. Onun o niyeti getirmesine gerek yoktur. Ancak şöyle bir durum var. O imamlık niyetini getirmediği takdirde cemaate namaz kıldırmış olur ama cemaat sevabını kendine almaz. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Cuma namazında imamın imamlık niyeti getirmesi de vaciptir. Yani mesela farzdır. Yani bu diğer cemaat namazlarda imam niyet getirmeyebilir. Yani cemaatle imamlık yaptığına dair. Ama cuma namazında cemaate imamlık yaptığına dair şey yapmak, niyet getirmek zorundadır. Usalli fardal cumaati imamen demek zorundadır mesela. Ve yecuzu ve caizdir en ye'temmel hurru bil abdi. Hür olan bir insanın Köleye imamlık yapması caizdir. Yani bir adam var, onun kölesi var. Adam kölesine öne geç de namaz kılalım diyebilir. Yani o köle kişi imam olabilir. Caizdir. Sorun değildir. Vel baligu, balik olan kişi, ergenliğe girmiş olan kişi bil murahiki. Yani murahik burada aslında normalde murahik ergenliğe daha girmemiş ama ergenliğe çok yakın olan kişi demektir. Ama burada aslında kasıt mümeyyizdir. Yani artık iyi ile kötüyü birbirinden ayırabilen kişi demektir. Yani nasıl diyelim o zaman 7 ile 10 yaş arası olan kişilerdir bunları diyebiliriz. Genel itibariyle işte ergen olan kişi bunlara tabi olarak namaz kılabilir. Yani daha murahik olan, daha mümeyyiz olan bir çocuğu, ergen olan veya işte büyük olan bir kişi ona tabi olabilir. Ancak eğer mesela mümeyyizlikten küçükse 6, 5, 4 mesela, yani daha tam olarak iyi ile kötüyü birbirinden ayıramayan birisi ise o zaman onun arkasında namaz kılmak caiz değildir. Ona tabi olmak caiz değildir. وَلَا تَسِحُ قُدْوَةُ رَجُلٍ بِاِمْرَأَةٍ. وَلَا تَسِحُ caiz değildir. Kudvetu raculin, erkeğin bi imraetin kadının arkasında namaz kılması. Yani kadına tabi olarak namaz kılması caiz değildir. Bakın bu çocuk da olsa fark etmez yani ya. Yani kadının çocuğudur. Yine de kadın ona imamlık yapamaz. Çocuk da olsa, yine dedik erkek de olsa kadının arkasında namaz kılamaz. Bir de وَلَا قَارِئٍ بِأُمِّيٍّ. Bir de okuyan kişinin, aslında kariden kastımız şudur. Fatiha'yı düzgün okuyan bir kişinin Fatiha'yı düzgün okuyamayan bir kişinin arkasında kılması caizdir. Yani iki kişi var, Ali ve Mehmet. Ali Fatiha'yı tam tecvidli okuyor. Yani okumayı biliyor. Aslında tecvidden kasıt yani Fatiha'nın anlamını bozmayacak şekilde okuyor. Ama diğeri bilmiyor. Yani diğeri mesela Fatiha'nın anlamını bozacak şekillerde bazı harfleri değiştiriyor. O şekilde okuyorsa işte o okuyabilen kişinin okuyamayana tabi olması caiz değildir. Ancak mesela Fatiha'nın anlamını bozmayacak şekilde mesela kıraati kötü okuyorsa o kişiye de tabi olunabilir. Ama tabi olmak tabi mekruhtur yani. Yani eğer anlamı bozuyorsa anlamı bozan kişinin arkasında namaz kılmak kesinlikle caiz değil. Ama anlamı bozmayacak ama yine de yani tecvidi bozacak kişinin arkasında kılmak ise o zaman anlamı bozmayacak hataların arkasında namaz kılmak mekruhtur. Ve eyyu mevdi'in salla fil mescidi. Şimdi geldik şeye. Mesela camiye gittik. İmama tabi olacağız ya. İlahim safta mı olmamız gerekiyor yoksa safın dışında da imama tabi olabilir miyiz? Ve eyyu mevdi'in.
Mevdi yer, eyyü hangi, yani neresi anlamında. Hangi yer olursa olsun. Salla fil mescidi. Mescitte hangi yerde namaz kılarsa kılsın bi salatil imami, imama tabi olarak bi salatil imami fi ve huve alimun bi salati, ve imamın namazını da biliyor. Yani imamın namazda neleri yaptığını da biliyor. İmamın rükûa gittiğini, kıyama kalktığını, itidalda olduğunu, tahiyyatta olduğunu, yani o namaz hareketlerini de biliyorsa eczeehu, o zaman o namaz onun için yeterlidir, kafidir. Yani o namaz sahihtir. Yani mescidin hangi yerinde olursa olsun kişi imama tabi olabilir. Diyelim ki mesela camiye gittik. İmam namaz kılıyor ve saf var. Safa girmedik, gittik caminin en arka köşesinde, yani o yukarı üst kata çıkan merdivenler var ya, merdivenin altında tek başımızda, en önde bir saf cemaat var. Biz tek başımıza orada imama tabi olup namazımızı kılabiliriz. Ama bir şartımız var, imamın hareketlerini bilmemiz lazım yani. Hani rükûa mı gitti, itidale mi kalktığını görebilmemiz veya sesini işitebilmemiz lazım. Veya cemaatten birisini görürsek yeterlidir. Ama malem yetekadem aleyhi, imamın önüne geçmediği sürece camide nereye giderse gidebilir. Ama imamın önüne geçerse caiz değil. Hatta mesela kişi mesela damdaysa, imamın hareketlerini biliyorsa caminin damında yine imama tabi olabilir. Ancak şöyle bir durum var. Damdan caminin bahçesine inen bir merdiven olmalı. Caminin dışına iniyorsa o zaman tabi olamaz. Ve insalla haricel mescidi. Mesela diyelim ki cami var ama caminin dışında adam namaz kılacak. Yani caminin bahçesi de olabilir bu. Caminin bahçesinin dışındaki bir alanda olabilir. Ve insanlar eğer namaz kılarsa haricel mescidi, mescidin dışında kariben minhu, ama mescide yakın. Yani 144 metre, bakın şeyi böyle ölçmüşler. Yani camiye imamla arasında 144 metre mesafe varsa namaz kılabilir. Ama hangi şartlarda? Ve huve alimun bi salati, imamın namazını nasıl olduğunu bilecek, yani hareketleri bilecek. Rukuda mı, kıyamda mı, secdede mi, tahiyyatta mı? Ve la haile hunake, ve arada da bir perde olmayacak. Yani adam mesela istediği zaman gidip oradan camiye girebilecek, imama tabi olabilecek. Yoksa mesela arada duvar varsa, camiye giremiyorsa, yani o zaman olmaz. Diyelim ki mesela adam caminin dışındadır, evindedir. Evi ile cami arasında mesela yani bir duvar vardır, kapalıdır. Orada olmaz yani. Yani duvar vardan kastı yani imama gidebilecek bir yol yoksa.
Bir yol varsa yani kılabilir, hatta evinde de kılabilir. Eğer dediğimiz gibi camiye gidecek bir yol varsa ve imamın hareketlerini biliyorsa o zaman caze, o zaman dışarıda namaz kılması caiz. Mesela biz şeylerde görüyoruz, bazı büyük camiler vardır. Cuma namazında mesela Ulu Cami gibi Cuma namazında insanlar bahçede kılıyor yani. Ama bir şart var, dikkat ederseniz bahçede kılarken caminin kapısı açık bırakılıyor. Niye? Yani bir nevi kişi camiye girebilecek şekilde olması lazım. Yani imama ulaşabilecek bir yolun olması lazım. Velev ki yani dolu da olsa o zaman cemaat de doludur mesela, olması lazım. Yani bu şekilde kılınabiliyor. 144 metre uzakta kişi kılabiliyor. Yani illa safın oraya kadar uzanmasına gerek yok yani ya. Mesela adam bahçede kılıyor, onunla imam arasında 144 metre varsa bu yeterlidir. Evet, ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.